saç ekimi birçok kişi için özgüveni yeniden kazanmanın ve estetik bir görünüm elde etmenin önemli bir yolu olarak öne çıkıyor. Peki saç ekimi sonrası iyileşme süreci nasıl ilerliyor? Bir kere işlemden sonra e, ekilen bölgeyi düzenli yıkamanız lazım. Yaklaşık 10 sefer üst üste her gün yıkamanız gerekiyor. E, eskiden işte 3 gün sonra 4 gün sonra falan yıkama önerilirdi. E, artık bu sistem tamamen değişti. Saç ekimi yaptığınız işlemden hemen ertesi günü 18 saat sonra ekim alanını yıkayabiliyorsunuz. Donör bölgesini de yıkayabiliyorsunuz. Aslında bu büyük bir konfor, hastaya da büyük bir rahatlık sağlıyor. Saç ekimi sonrası kısıtlamalarla ilgili eskiden çok böyle katı şeyler, hatta ben de söylüyordum işte işte alt ay spor yapmayın falan filan. Aslında zaman içerisinde bunların çok abartıldığı. Çünkü ben de kendim de saç ekledim. benim bir de ekim. Bunlar çok abartılıyor. Aslında eee yani bir, bana sorarsanız çok hafif olmak kaydıyla işlemden bir hafta sonra spora rahat başlayabilirsiniz. 15 gün sonra daha ağır sporlara da geçebilirsiniz. Bundan hiçbir zarar olacağını düşünmüyorum. Çok güneşin altında çok uzun süreler, saatler kalmadığınız müddetçe bence denize girmek gibi işlemlerde 15 günden 15 gün sonrasında hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Burada sadece istemediğimiz şey güneşin altında uzun süre kalması ve orada tuzlu suyun yeni ekilen kökler üzerinde işte bu dehidratasyonsuz bırakması yapmamız gereken şey güneşin altında çok uzun süre kalmamak herhangi bir şekilde denize girildiyse de işlemler hemen sonra tatlı suyla e, o bölgeyi yıkamak. E, bu hem büyüme oranına herhangi olumsuz etkisi olmadığı gibi kan dolaşımını da arttıracaktır. Ben spor faaliyetlerini, egzersizleri destekliyorum. Yani 15 günden sonra bence hastamız rahat olabilir. E, bu işlemi yaptıran insanlar bence hani çok abartmadıkları takdirde her türlü aktiviteye katılabilirler. Bunun hiçbir sakıncası yok. Saç ekiminden sonra saçların uzama süresi ve yoğunluğu kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor. Ya bu o kadar değişken bir durum ki bazı hastada bazı insanlarda çok kısa sürede yanıt alabiliyorsunuz. Yani dördüncü ayında bile hastayı mutlu edecek sonuca ulaşmak mümkün ama her kişinin kaç santimetre uzadığı kişiden kişiye çok değişir. Kimisi ayda bir santim hatta yarım santim uzayan saçlar vardır. Ayda 4-5 santim uzayan saç vardır. Yani bir insan saç ekiminden sonra işte benim arkadaşım ektirdi 4 ay sonra 12 çok güzel acaba benimki olmadı mı diye endişeye girmesin. Lütfen sabredin birinci yılınızı mutlaka doldurun. Hatta en ideali aslında 15. ayı gözlemlemektir. Ben genelde hani 15. ayı bekliyorum son nihai kararı vermek için işlemlerden sonra. <laughs>